İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayri Baraçlı, İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen Türkiye İnovasyon Haftası etkinliklerine katıldı. Baraçlı fuarda yer alan İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSBAK AŞ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi ve İETT'nin standlarını ziyaret etti. İstanbul 1 TV mikrofonlarına İnovasyon Haftası'nı değerlendiren Baraçlı, yerel yönetimler olarak inovasyonun her noktasında aktif olduklarını söyledi.
Türkiye'de değişim rüzgarları devam ediyor. Hem yeni Türkiye'de farklı projeleri ve yeniliği ön plana çıkartabilmek için inovasyon da bundan sonra önemli olacak. Tabii bizler de yerel yönetimler olarak inovasyonun her noktasında aktif hareket ediyoruz. Onun için Büyükşehir Belediye'mizde başkanımızın vizyonuyla hakikaten büyük inovatif projelere de imza attık. Onun için hedefimiz tabii akıllı şehirler noktasında da dünyanın önde gelen şehirleri arasına girebilmek. İnşallah bunun için de biz de her inovasyon toplantısına, her inovasyonla olan yeniliğe katılıyoruz. Bu noktada da İSBAK'la biz tüm teknoloji faaliyetlerimizi bundan sonra sürdüreceğiz. Tüm inovasyon faaliyetlerimiz İSBAK'ın bünyesinde gerçekleşecek. Tabii ki hedef daha iyi yaşanabilir bir İstanbul'u oluşturabilmek. İnşallah bu noktada da biraz sonra bir sunum gerçekleştireceğiz. Orada da bundan bahsedeceğiz. Onun için bu tarzdaki toplantılar hem İstanbul adına hem de Türkiye adına çok önemli. İnşallah devamlılığını da diliyoruz.
Ayakta Kalma isimli tasarımıyla Doğa Tekneci. Doğa Tekneci de alkışlarla aramıza geliyor.
Baraçlı, Türkiye'nin farklı şehirlerinden 140 projenin katıldığı inovasyon yarışmasında dereceye girenlere ödüllerini verdi.
Tabii ki etkin bir veri işlemeyle de 7/24 bu verilerimizi yönetme noktasında hareket ediyoruz.
Programa konuşmacı olarak katılan Baraçlı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin inovasyon çalışmalarını anlattı.
Belki de enerjide inovatif yaklaşımlar ve enerjinin etkin kullanılması ile ilgili birçok projemiz var. Burada birkaçını bahsettim.
Baraçlı konuşmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları kapsamında ulaşım, enerji, çevre, su tüketimi gibi konularda oluşturduğu inovatif çözümleri aktardı.
Tabii ki en dördüncüsü de kesintisiz bilgilendirme ve iletişim. Şu anda bunun birçok uygulaması var. Onlardan bir tanesi akıllı duraklar ve bilgilendirme ve bulunduğunuz noktadan size en yakın durağı ve nereye gideceksiniz size en uygun otobüsü verebilen akıllı uygulamalarımız da şu anda mevcut.
Başakşehir Living Lab ve TİM işbirliğiyle gerçekleştirildi. Karşınızda inovasyon ödüllerini.